Başarı odaklı ilkeleri hayata geçirmek için ne yapmalısın? bir. Nereye gitmek istediğine dair net bir fikre sahip ol. Bundan on yıl sonraki kendi görüntünü yarat. iki. on yıllık planını hazırla. Hayatın şansa bırakılmayacak kadar önemlidir. İş, ev ve sosyal alanlarda neler başarmak istediğini kağıda dök. üç. Arzularının peşinden git. Ağır basmasına izin ver. Daha fazla enerjili olmak için hedefler belirle. İşleri becermek, halletmek için hedefler belirle. Hedefler belirle ve yaşayan biri olarak yaşamanın gerçek keyfine var. dört. Başlıca ana hedefin otomatik pilotun olsun. Hedefinin zihnini tamamıyla meşgul etmesine izin verdiğinde, hedefine ulaşmak için doğru kararlar aldığını göreceksin. beş. Hedefine bir seferde bir adım yaklaş. Ne kadar küçük görünürse görünsün, yaptığın her işi hedefin doğrultusunda atılan bir adım olarak gör ve düşün. altı. otuz günlük hedefler belirle. Gün be gün gayret göstermek karşılığını verir. yedi. Farklı yollara sapabileceğini bil. Farklı yollardan ilerlemek yalnızca farklı bir rota demektir. Asla hedefinden vazgeçtiğin anlamına gelmez. sekiz. Kendine yatırım yap. Zihin gücünü, etkinliğini ve verimliliğini arttıracak şeyler satın al. Eğitime yatırım yap. Fikir uyandıranlara yatırım yap.